Hazırlamayı düşündüğüm eğitim serisini web sitemden takip edebilirsiniz. Bunun için YouTube linkine tıkladığınız zaman React Native postuna tıkladığınızda burada bir liste olacak. Şu an tabii ki hazırlamaya devam ediyorum. İki tane proje olacak. Proje 1'de sadece temel konular olacak ve teorik bilgiler olacak. Çok da bir tasarım vesaire bir şey geliştirmeyeceğiz. Bir uygulama yapmayacağız. Ama orta ve ileri seviyede orta seviye konular ve aynı zamanda bir proje geliştirerek devam edeceğiz. Projenin yayınlanma tarihleri burada yazmaktadır. Üyeler öncelikli olarak zaten videoyu ben paylaşır paylaşmaz direkt görecekler. Herkes açık tarihleri de bu tarihlerde olacaktır. Onun dışında GitHub linkleri, YouTube linkleri ve videoların uzunlukları da yine aynı şekilde burada yazacaktır. Eğer şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Evet, şimdi yeni bir proje oluşturarak devam edeceğiz. Önceki projemizde herhangi bir şey yapmadık. Olabildiğince basit konular anlatarak başladım. Şimdiki projemizde stil kullanmayacağız. Aslında önceki projenin üzerine de tekrar devam edebilirdim aslında ama GitHub'da bir örneği olsun diye en azından o yüzden dolayı karışmasın diye şu an yeniden bir proje oluşturarak devam edeceğim. Şu anki kullanacağımız projemizde aynı zamanda stil kullanmayacağız. Çok az kullanacağız. Genellikle Tailwind kullanarak devam edeceğiz. Onun dışında Bottom Navigator'lar kullanacağız. Daha gelişmiş konuları görerek bir tane kahve uygulaması yapacağız. Şimdi eğer hazırsanız adımlarımızı yaparak başlayalım. Öncelikle kurulumlarımızla başlayacağız. Yeni bir proje oluşturacağım yine. Dokümantasyonuma geldim ve yine aynı şekilde bunu kopyalayarak ne yapacağım? İşlemimi yapacağım. Onun dışında başka nelerden bahsedeceğiz? Öncelikle bu videomuzda genellikle en çok kullanılan dosya isimlerinden bahsedeceğim. Yani bunun bir standardı var ya, ondan bahsedeceğim. Ve daha sonra da işlemlerimize devam edeceğiz. Hemen şöyle cd GitHub diyelim. Daha sonra cd React Native, böyle bir klasörümüz vardı sanırım. Evet, bu değil. Evet, bu. Şöyle bir dir yapalım. Burada mıymış projem? Evet, buradaymış. Hemen buraya yine ne yapacağım? Yine aynı şekilde bunu oluşturacağım. Tabii sizin dir vesaire yapmanız gerekmiyor. Ne yapabilirsiniz? Herhangi bir klasör açıp yine aynı şekilde npx create expo app bunu yazarak kurabilirsiniz. Ben yine tabii ki template'ini seçeceğim için sonuna bir tire t ekleyeceğim. Ve daha sonra da template'imi seçerek kurulumu başlatacağım. Hemen şöyle tekrar bakıyoruz ne var ne yok. Uygulamam eğer güncel değilse güncelleme ile ilgili bir uyarı verecektir. Güncelmiş, herhangi bir şey sıkıntı yok. Ben yine TypeScript kullanmak istiyorum. Burada Navigation TypeScript'in de hazır olduğu görmüş olduğumuz gibi bir alan var. Ama ben Navigation ayarlarını da kendim yapmak istediğim için ne yapacağım? Direkt bunu kurarak başlayacağım. Projemizin ismine Coffee App diyelim. React Native diyelim. Tamam. Daha sonra projem kurulumu bitsin ve işlemlerimize de kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, görmüş olduğumuz gibi projemiz kuruldu ve bana yine daha önceden söylediği gibi bu adımları yapmamız gerekiyor. Hemen cd coffee dedim ve projemi yine code nokta diyerek ne yapacağım? Visual Studio Code'da açacağım. Şimdi ben buraya terminal sayfama geldiğim zaman npm run android diyerek işlemlerimi yapabilirim. Ama bir önceki eğitim videosunda da aslında bahsetmediğim bir durum daha var. Bunu da şu an en azından burada bahsedeyim. Şimdi hangisiydi? Şöyle hemen bir bulmaya çalışayım. Evet, bu. Npm start reset cache diyerek de yine aynı şekilde projemizi açabiliriz. Hemen yine aynı şekilde şu şekilde söyleyelim. Bu bizim ne işimize yarayacak? Bizim buradaki resetlerimiz cihazımızdaki cache'leri resetleyecek ve ona göre açacak. Ama açarken burada tabii bize sorular soruyor. Arkadaşım diyor, tamam sen bunu resetledin ama nerede açmak istiyorsun diyor. Android'de açmak istiyorum mesela. Burada tekrar gelelim. Open Android diyelim ve uygulamamızı buraya yüklesin. Bunu yaptığımız zaman aslında bize ne yapıyor? Uygulamayı telefondan kaldırıyor, tekrar yüklüyor. O yüzden dolayı burada yine bu index.ts'nin böyle yükleniyor ifadesini yine aynı şekilde görebilirsiniz. Daha önce zaten birinci projede bunları yaptık, kullandık aşağı yukarı. Ama ben dosya yapılarından da çok da fazla bahsetmedim. Şimdi gelelim bunlardan birazcık bahsedelim. Şimdi bizim burada normalde resimlerimizin işte genellikle gerçi resimler, ikonlar, fontlar bu dosyanın içinde oluyor. Yani bizim bu uygulamamızda göstereceğimiz veriler nerede? Bunun içinde oluyor. Yani statik varlıklarımız oluyor. Resim, font, ikon. Bunlar bu şekilde. Bunu zaten aşağı yukarı tahmin ediyorsunuzdur. Onun dışında app.json, app.tsx, index.ts gibi dosyalarımız var. App.json'umuza baktığımız zaman projemizle ilgili ayarlar var. App.tsx bizim normalde ilk başta karşımıza gelen ana sayfamızdır. Aynı zamanda uygulamanın kök bileşeni. Yani ben buradan eğer ki bir yönlendirme vesaire yapacaksam, eğer bir navigator vesaire kullanacaksam burada ne yapıyorum? Onu söylüyorum. Burası bizim çünkü kök dizinimiz. Onun dışında başka nelerimiz var? Burada bir şöyle bakalım. Package nokta bunlar var. Normalde ilerleyen bölümlerde babel config.js ya da ts gibi dosyalar da göreceğiz. Bunlar da React Native'in ayarları için. Bunları da daha sonra kullanacağız. Şu an bunlara girmeyeceğim. Onun dışında burada genellikle dosyaları oluştururken genellikle React Native uygulamalarında bir src dosyasının için oluşturulur. Ve bu src dosyasının içinde dosyalar olur. Ben de şimdi bu dosyaları aynı zamanda oluşturacağım. Buraya diyeceğim ki component. Yani benim bu component dosyamda ne olabilir? Benim hazırlamış olduğum arayüzler olabilir. Bunlar işte buton olabilir, header olabilir, işte başka ne olabilir? Slider'lar olabilir gibi gibi çeşitli elementlerimi ne yapabilirim? Ben burada components'imin içinde tanımlayabilirim ve components'in içinde yeni böyle şeyler, klasörler oluşturarak da yine aynı şekilde gruplayabilirim. Components yine birçok projede olduğu gibi burada da yine aynı şekilde SRC'nin içinde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz.
Onun dışında yine en çok kullanılan şeylerden bir tanesi screens. Bunu da zaten kullanacağız. Bu ne işimize yarayacak bizim? Şimdi bizim login ekranımız olur. Daha sonra ana sayfa ekranımız olur. İşte yani kısacası biz burada tüm ekranlarımızı söyleyeceğiz. Genellikle bu ekranları söylerken de klasörler şeklinde söylerler ya da tek şekilde söylerler. Biz React Native kullandığımız için genellikle klasör şeklinde değil de tek tek yazarız büyük bir ihtimal. Çünkü genellikle klasör şeklinde kullanıldığı zaman şu şekilde oluyor. Hemen göstereyim bir tane örnek. Mesela buraya home screen diyelim mesela. Tekrar şöyle gelelim. Diyelim ki örnek index.ts diyelim mesela. Ve ya da tekrar buraya yeniden gelelim. Bir de stil.ts diyerek bu şekilde ikiye bölüyorlar. Bu tabii ki bir kullanım yöntemi. Bu şekilde kullanılabilir. Ya da direkt screen'in içine yeniden gelip home.ts js diyerek tek dosyada da tutulabilir. Ben genellikle tek dosyada tutmayı tercih ediyorum. Burada gruplama işlemini yaparken de genellikle işte product'larım için bir grup yapıyorum. Ya da işte tabii proje çok büyükse yapıyorum genellikle ya da ilk başta yapmıyorum, daha sonra açıkçası grupluyorum gibi ne yapabiliyoruz? Burada ayarlarımızı, sayfalarımızı burada söyleyebiliyoruz. Onun dışında tekrar gelelim ve buraya bir de navigation. Evet. Evet, yanlış yer oluşturdum. Pardon. Şöyle yapalım. Bunu silelim. Tekrar gelelim. Evet, buraya gelelim. Navigation diye bir klasör oluşturalım. Bu navigation dosyasında ise benim yönlendirme ayarlarım olur. Yani şunlar olabilir mesela. Benim bir tane auth stack navigator'ım olabilir. Kullanıcı giriş çıkış yapmadıysa, pardon, giriş yapmadıysa ne olacaktır? Karşısına bir auth sayfası çıkacaktır. O yüzden dolayı ben burada bununla ilgili ayarlarımı yaparım. İşte başka alt tarafta bir sekmem olur burada. Bottom Navigator derim. Bu alt taraftaki sekmelere tıkladığım zaman hangi screenlerin açılmasını istiyorsam bunları söyleyebilirim. İşte hepsini kapsayan bu daha önce bahsetmiş olduğum auth ve bottom'ı bahsetmiş olduğum bir de main stack navigator var. Genellikle burada da tüm navigator'ların birleşimi gibi bir şeyler tanımlayabiliriz. Onun dışında başka neyimiz olabilir? Tekrar buraya gelelim. Bir context oluşturalım. Context de kullanabiliriz ya da herhangi bir state management da kullanabiliriz. Yani bunlar ne olabilir? İşte Redux olabilir, Zustand olabilir. Bunlar da kullanılabilir. Ama bazı durumlarda bizim yine context kullanmamız gerekiyor. Mesela tema context kullanarak mesela ne yapabiliriz? Temamızdaki işte dark mode, light mode ya da auth context kullanarak kullanıcının giriş çıkış işlemleri için kimlik doğrulama mekanizmasını ne yapabiliriz? Burada tanımlayabiliriz. Onun dışında başka neye ihtiyacımız olabilir? Hook. Hemen buraya tekrar gelelim ve diyelim ki hook.
Bu hooks'larımızda bizim ne olabilir? İşte API ile ilgili ayarlarımız olabilir. Kullanmış olduğumuz üçüncü parti araçlar olabilir. İşte bir API'den veri çekiyoruzdur ama onun dışında ekstra ne olabilir? Mesela mail gönderme sistemi için bir API aldığımızı varsayalım. Onunla ilgili ayarlarımızı hooks'umuzda tanımlarız ve daha sonra bunu tekrar kullanabiliriz gibi çeşitli ayarlarımızı bu şekilde tanımlayabiliriz. Evet, genel olarak kullanılan dosya çeşitleri bu şekilde. Onun dışında başka acaba söylemeyi unuttuğum bir şey var mı? Yani readme dosyası var ama readme dosyasında da pek söylenecek bir şey yok. Beni oku dosyası aynı zamanda GitHub'da vesaire diğer sizden sonra geliştiricilerin de okuması gereken dosya. Bu tamamen zorunlu olmayan bir dosyadır ama projeyle ilgili kullanım talimatı, çalışma talimatı gibi şeyleri buradaki readme dosyasına ekleyebiliriz. Tabii şu an bir readme dosyamız yok. Zaten ben projemi otomatikman yüklediğim için bana burada bir tane git ignore dosyası yükledi zaten. Burada GitHub'a yüklenmemesi gereken ayarlarımız var zaten. Bunlar bu şekilde. Onun dışında şu an için söyleyeceğim çok da fazla bir şey yok ama genel olarak oluşturulan dosyalar bu şekilde oluyor. Biz de zaten bu dosyaları şu an başlangıçta peşin olarak oluşturduk. Şimdi artık Tailwind ayarları ve diğer ayarlarımızı yaparak bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.